Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Shadow Fight Shades ön kayıtlar açıldı ve burada gördüğünüz gibi şunu anladım diyelim. Ben burada yükle butonuna bastığım zaman anladım diyorum. Olmuyor açıkçası. Normalde nasıl olması lazım biliyor musunuz? Biraz hatta göstereyim. Shaders değil de şuradan oyunlara girelim. Ön kayıt şeyini bir bulalım önce. Ha tamam, önümüze geldi. Mesela umarım bu da ön kayıt uzun bir süre beklemez. Çünkü Call of Duty Warzone gibi, Rainbow Six Mobile gibi birçok oyun ön kayıt, yani misal The Division gibi çok uzun, yani neredeyse bir yıldır ön kayıtta. Büyük ihtimal bu oyun bu yıl sonu çıkacak gibi. iki bin yirmi üç sonbaharında dediğine göre şu an yazın sonunda sonbahar geliyor yanlış değilse. Oyun çıkış tarihi belli olmuş gibi. Oyun ön kayıt açıyorlar ama bazen bir sene boyunca çıkmıyor. Şimdi bir oyunda göstermek istiyorum. Hangi oyunda göstereceğim bulamadım. Şimdi rastgele bir oyuna. Normalde bu oyunu mesela ön kayıt alacaksınız. Bu oyun yanlış değilse bilgisayar oynuyordu. Yükle butonuna bastıktan sonra anladım dedikten sonra bu şekilde otomatik yükleme, yani kaydı sil özelliği çıkması lazım. Ama Shaders'ta maalesef bu listede var mı bilmiyorum. Shaders bu listede görebilen oldu mu bilmiyorum ama aramalarla çıkıyor. Bir de ben e, oyunun şeycisi olduğum için, beta test kullanıcısı olduğum için bazen sıkıntı yaşayabiliyorum. Farklı bir hesaba geçmeme rağmen yine de sıkıntı oluyor yani. Gördüğünüz gibi profil resmine bakacak olursanız farklı hesap. Şimdi tekrar gelelim Shaders'a. Yükle butonuna bastığım zaman gördüğünüz gibi olmuyor yani. Yani ön kayıt yapamıyorum. Ön kayıt ödülü yalnızca Google Play'de ön kayıt dönemi sırasında ön kayıt yaptıran kullanıcı için geçerlidir. Hesap başına bir ön kayıt ödülü ile sınırlıdır. Ön kayıt ödülü oyun yüklendiğinde verilir. Yalnızca bu programa katılan ülkelerde geçerlidir. Teklif oyunun geliştirici tarafından dağıtılmadığı ülkelerde veya yüklenebilecek şekilde halihazırda sunulduğu yerlerde geçerli değildir. Teklif üçüncü taraf web sitesi geçerli değildir. Yaş kısıtlamaları mevcuttur. Ön kayıt ödülünü alabilmek için oyunu ilk kez açtığınızda ön kayıt yaptırırken kullandığınız Google Play hesabı ile Play Store'a giriş yapmış olmanız gerekir. Daha fazla bilgi için geliştiricinin hükümler ve koşullara bakın diye bir mail adresi bırakmışlar. Ama bende olmuyor nedense. Büyük ihtimal ne olmuyor bilmiyorum. Shaders yazında çıkıyor bu arada. Şöyle göstereyim. Şöyle aramaya Shaders diye. Hatta şöyle diyeyim. Şöyle Shaders yazdıktan sonra arattığın zaman E, hemen ikincisi çıkıyor. Sizde de çıkar mı bilmiyorum, bir deneyin. E, çıkmazsa ön kayıt sistemine bakmanız lazım. Orada bende de gözükmüyor açıkçası. Normalde burada yükleye basınca hemen altta otomatik yükleme tiki açılır ama açılmıyor nedense. Umarım oyun Türkçe dil desteğiyle çıkar. Yakın zamanda çıkarsa Shaders'a devam etmeyi düşünmüyorum. Çünkü İngilizce dil desteğine daha fazla oynamak istemiyorum. Ama Türkçe dil desteğine çıkarsa oyun sıklıkla oynamak istiyorum. Çünkü yeni bir oyun olacağı için Shaders'a abanmak istiyorum. Shaders'ı da ikiden sonra bunu da seveceklerini düşünüyorum. üçü birçok kişi sevmedi. Neyse, videomuzu burada noktalayalım. Kısa bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.